Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalarda maalesef İstanbul'da deprem meydana geldiği ifade edildi. İstanbul'da dört nokta altı şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edilirken depremin yerin elli altı kilometre derinliğinde gerçekleştiği de açıklanmış durumda AFAD tarafından yapılan açıklamalarda İstanbul'da meydana gelen depremle alakalı. Buradan İstanbul'a, hisseden illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bilindiği üzere ülkemizde her yerde depremler olmaya devam ediyor. İrili ufaklı, artçı, büyük şiddetli depremler olmaya devam etmekte. Maalesef bu depremlerden dolayı lütfen önlemler almaya özen gösterelim. Özellikle deprem anında ne yapacağımız konusunda bilgilenmeye, bilmiyorsak öğrenmeye, özellikle çocuklarımızı bu konularda eğitmeye özen gösterelim. Uzmanların en büyük tavsiyesi bir deprem çantası edinmemiz için de deprem anında hemen alıp çıkacak bir çanta elde edinmemiz yönünde. Hem Marmara hem Ege maalesef uzun zamandan beri sallanıyor. Özellikle Balıkesir'de de şiddetli depremler hala da devam ediyor. üç ve beş şiddetindeki üzerindeki depremler uzun zamandan beri Balıkesir ve Sındırgı ilçesinde hala da devam etmekte. İstanbul'da bugün de bir deprem daha meydana geldi maalesef. Tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı da bir olumsuz durumun olmadığı da bildirilmiş durumda. Yorumlar sizin dostlar. Şimdilik hoşça kalın.